Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu yine haftanın sorulan sorularından seçilmiştir. Böyle devamlı sorular soruyorlar, elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hatta yani birçoğuna da cevap veremiyorum açıkçası. Yani şöyle cevap veremiyorum. İzlediği videoda sorunun cevabı var. Videoyu izlemek yerine direkt soru sormayı tercih eden çok kişi var arkadaşlar. O kadar çok kişi var ki hani artık bunlara cevap vermek istemiyorum, öyle söyleyeyim yani. Yani videoda bunu gayet net bir şekilde söylemişim. Arkadaş videoyu izlemeye tenezzül etmeyip direkt yorum kısmına sorarak işin kolayına kaçıyorlar. Bu tarz insanlara genelde cevap vermiyorum. Verdiklerim oluyor mu? Oluyor tabii ki. Yani kişi seçmiyorum, herhangi bir kindarlık durumu söz konusu değil ama videoyu izleyerek sorunun yanıtını bulma yöntemi kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu haftanın sorulan sorularında yer alan arkadaşlar, frene bastığında rolanti dalgalanması ya da frene bastığında stop etme sorunu, frenle alakalı rolanti sıkıntıları yaşayanlar için gelsin. Şimdi arkadaşlar aracınızda normal rolantide ışıklarda durduğunuz farzı misal diyorum. Frene bastınız, frene bastığınızda rolantide yükselme ya da alçalma, yani frene bastığınızla alakalı bir rolanti sorunları yaşıyorsanız bu durumun sebebi Westinghouse denilen parça. Bakın kendisi buradan görülüyor. Bakın. Şu Westinghouse denilen parça, yani fren servosu da denir bunun için. Bu parçaya geçen hortumlarda bakın bu parçaya birçok yerden, şu flaşı açayım. Bakın birçok yerden bu parçaya hortum giriyor. Hani arka bir parça olduğu için hani tam da net gösteremiyorum. Bu parçayla alakalı sorunlar olduğunda siz frene bastığınızda rolanti yükselebilir, rolanti düşebilir, rolanti dalgalanmaları yaşayabilirsiniz. Eğer ki bu tarz bir sorun varsa aracınızda bu Westinghouse'un, yani bu fren servosu denilen parçanın kontrol edilmesi, özellikle bu parçaya giren çıkan hortumların, bağlantıların kontrol edilmesi gerekmektedir. Genelde bu Westinghouse'da olan hava kaçaklarından kaynaklı olarak bu sorun yaşanmaktadır arkadaşlar. Frene bastığınızda oluşan bu rolanti dalgalanmasının, rolanti sorunun sebebi bu parçadır. Bu parçanın kontrol edilmesi, gerekli kontrollerin sağlanması, bu parçaya giren çıkan hortumlarda kaçak var mı, göçek var mı, bağlantıları düzgün yapılmış mı, bunların kontrol edilmesi gerekmektedir. Frene bastığında oluşan rolanti dalgalanmasının başka bir sebebi olmaz. Eğer ki aracınızda bu tarz bir sorun varsa bakılması gereken parça bu. Bu parça ya kontrol edilip tamir edilecek, bağlantıları kontrol edilip tamir edilecek ya da tamir olmuyorsa değişmesi gerekecek. Genelde bu arızanın yanında, yani bu frene bastığınızda rolanti dalgalanmaları yaşayanların Yaşanılan arızanın yanında genelde frende sertleşme sorunu da olabilir. Yine frende sertleşme gibi durumlar da yaşanıyorsa bu parçanın değişmesi gerekmektedir. Çünkü bu parça arızalandığında frende sertleşme de olur. Hem frene bastığınızda rolanti dalgalanmaları var. Hem de arada bazen freniniz sertleşiyor, istenilen yumuşaklıkta olmuyorsa bu parçanın değişmesi gerekmektedir arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bu kadar. Yine bu konuyla ya da herhangi bir konuyla sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.